İnsanlarla iletişim kurarken nasıl bir ruh halinde olmamız gerekiyor? İletişimin ince detaylarından bahsedeceğim. Ve iletişimde nasıl başarılı oluruz? Sosyal zekamızı nasıl arttırabiliriz? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlıyorum.
Give it to me like.
Öncelikle iletişim her insanın yapması gereken bir şeydir. Ve biz bunu gün içerisinde sürekli yapıyoruz aslında. Ama kimisinde de şunu fark ediyorum. Ben de bir dönem öyleydim. Hep böyle içimize kapanığız. Yani bir yanımız aslında mesela iletişim kurmak istemiyor. Hep karşı taraftan bekliyor. Karşı taraf bizle bir gelsin iletişim kursun, gelsin bir hamle yapsın, gelsin konuşsun falan. Ama bu konuda ne kadar girişken, ne kadar cesaretli olursanız emin olun o kadar sosyal zekanız artacaktır. Çünkü sosyal zekayı bir kas gibi düşünün. Çalıştırdıkça, tamam mı? O devreleri, şuradaki o devreleri çalıştırdıkça bir süre sonra o devreler gelişiyor. Sen onunla ilgili üretiyorsun. Bazı insanlar vardır ya, o kadar böyle zekice konuşur ki böyle ağzın açık bakarsın, dersin ya bu nasıl konuşuyor böyle? Çünkü sürekli çalıştırıyor. Mekanizmayı çalıştırıyor. Önemli olan bu. Her şey burada bitiyor. Her şey kafada bitiyor. Önemli olan <clears throat> önemli olan sürekli iletişim halinde olmak. Sürekli iletişim halinde olursan ve kaçmazsan insanlardan bir süre sonra aktif bir sosyal zekaya sahip olursun. Ve bu seni her yerde, sana her kapıyı açar. Bazen öyle bir yere gidersin ki öyle bir konuşursun. İş teklifleri gelir sana. Fırsatlar ayağına gelir. Ortamın aranan elemanı olursun. Herkes seni çağırır. Bunu nasıl yapacaksın? Bak en basit örneğini söyleyeyim. Herkesin uygulayabileceği bir yöntem. Çok basit bir şey. Selam vereceksin ya. Tanımadığın insanlara selam vereceksin. Bakın, tanımadığınız insanlarla rahat bir şekilde konuşabilen insan herkese rahat konuşur. Bu bir gerçektir. Bunu ben deneyimledim. Hani bilimsel bir açıklaması var mı yok mu onu bilmiyorum. Ama ben kendim bizzat deneyimlediğim için size burada aktarıyorum. Tanımadığınız insanlarla rahat bir şekilde iletişim kurabiliyorsanız herkesle rahat bir şekilde iletişim kurarsınız. Bu çok basit bir şeydi. Bakın bu satış pazarlamacıları düşünün. Ne kadar girişken değil mi? Mesela anketörler var. Sürekli günde yüzlerce insana yaklaşıp konuşmaya çalışıyor. Bir şeyler anket yapmaya çalışıyor. Ya da ne bileyim satıcıları düşünün. Freelance bir şekilde. Ya da işte bankacılar olur, böyle kart sana satmaya, aldırmaya çalışır. Kredi kartı. Yani satmaz da aslında kredi kartı önerisinde bulunur. Banka kartı vermeye çalışır. Kredi kartı vermeye çalışır. Nedir? Mesela onlar sürekli, sürekli, sürekli yapa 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 artık o sosyal zeka çalışıyor. O devreler, o mekanizma çalışıyor. O mekanizma çalıştıkça sonra bir süre sonra o devreler gelişiyor, tamam mı? Artık böyle daha iyi, daha rahat iletişim kuruyorsun. İletişim kurduğun zaman, böyle bir iletişime, diyaloğa geçtiğin zaman o gerginlik falan olmuyor. Neden? Çünkü ne diyeceğini biliyorsun. Rahatsın.
Bakın, önemli olan rahat olmak. Ne kadar rahatsanız iletişim konusunda o kadar çok ilerlersiniz. Rahat olmanız için de denemeniz gerekiyor. Ben görüyorum mesela çok erkek var, benim arkadaşlarım var mesela. Tanımadığı insanlarla çekiniyor konuşmaya. Var yani. Adamları ben bir ara üniversitedeyken benim bir tane arkadaşım vardı. Benim üniversitedeyken bir tane arkadaşım vardı mesela. Çocuk böyle kenarda durmuş, tamam mı? Kendi halinde sigarasını içiyordu. Ben de o sıra ya bakıyorum bakıyorum bakıyorum, ayrı bölümlerdeyiz, tamam mı? Ama adama kanım çok ısındı. Bazen böyle insanın kan çeker. Hani böyle görürsün, dersin ki ya ben bununla anlaşırım dersin, tamam mı? Böyle yüzü masumdu böyle. Efendi birine benziyordu. Kanka selamünaleyküm dedim. Aleyküm selam dedi. Boş mu dedim. Boş dedi. Oturdum yanına. Ya dedim ben seni uzaktan gördüm. Gelip selam vermek istedim dedim. Tamam mı? Sonra o da işte sigarası bitti. Bir tane daha yaktı. İçti falan falan. Sohbet, muhabbet. Nerelisin? İşte buralıyım. Sen nerelisin? Buralıyım falan falan derken bir baktım arkadaş, bir baktım çocukla kanka oldum ben. Çocukla kanka oldum. Sonra üzerinden bir iki ay geçti. İşte teneffüslere çıkıyoruz. Öğlen işte yemekhaneye gidiyoruz. Beraber yemek yiyoruz falan falan. Sonra bir baktım samimi oldum. Sonra çocuğa söyledim ki ya dedim kanka dedim biz seninle ilk tanıştığımızda ben gelmeseydim sen herhalde gelmeyecektin dedim. Ya diyor kanka ben çekingenim diyor ya, ben onu bir türlü kıramadım diyor. Ben böyle içine kapanık bir insanım dedi böyle. Düşün bak. Senin o girişkenliğin, tamam mı, karşı tarafı cesaretlendirebilir. Ben mesela iletişimle ilgili araştırdığım zamanlar, işte makale falan okuduğum zamanlar o adama anlatıyordum mesela. O da duruyordu, ağzı açık dinliyordu. Vay anasını diyordu. Ha doğru söylüyorsun diyordu ama işte yapmıyordu. O da onun kendi tercihi. Hani kimisi var mesela sadece bulunduğu ortamdaki insanlarla yetinir. Tamam, bu da olabilir, tercih meselesi ama beynimizin öyle bir yapısı var ki adaptasyon üzerine evrimleşmiş. Adapte oluyor. Anlatabiliyor muyum? Tolerans geliştiriyor. Tolerans ne demek? Alışıyorsun. Mesela dün yaprak sarması yedin. Ertesi gün canın kavurma çekti. Anlatabiliyor muyum? Çünkü aynı yemeği yemek istemiyorsun. Her şey de böyledir. İnsan ilişkilerinde de böyledir. Aşk hayatında da böyledir. Kız arkadaşına alışırsın. Bir süre sonra ondan sıkılırsın. Anlatabiliyor muyum? Ha bu demek değildir ki gidip onun yerine başkasını bulacağım vesaire falan. O tercih meselesidir ama tamamıyla insan beyni, biraz biyolojimizi tanırsak, bakın biraz bayağı bir biyolojimizi tanırsak gerçekten işte o zaman doğru adımları atacağız. Biyolojimizi tanımamız gerekiyor. İnsanlar çoğusu biyolojisini bilmiyor, ezbere yaşıyor. Neyin sende işe yaradığını, neyin sana iyi geldiğini, neyin sana kötü geldiğini bilmen gerekiyor. Sen onları bilmeden sen ezbere yaşarsan ne olur? Sağdan soldan duyduğun şeylerle kendini değiştirmeye çalışırsın. Hayır abi.
Ya tamam, insanlardan ilham al, insanlardan bilgi al, insanların hayat tecrübelerinden ders çıkar ama kendin de tecrübe et. Eğer kendin tecrübe etmezsen ne olur biliyor musun? Bir süre sonra dersin ki ya bu hayat nereye gidiyor? Bir sıkışma olur sende, tamam mı? Bir patlama olur. Bu sefer daha öncesinde yapmam etmem dediğin şeylerin hepsini bir seferde yapmaya başlarsın. Dersin ki ya hayat nereye gidiyor ya, dur dersin ya ben onu yapacağım, şunu yapacağım, onu deneyeceğim, bunu da deneyeceğim, şunu da deneyeceğim. Hata yapmak istersin, anlatabiliyor muyum? Sürekli hata yapmak istersin. Çünkü bu sende bir patlama yaşatır. Kimisinde de tam tersi, hiç yapmıyor. Mesela hiç böyle ben görüyorum mesela ya, o kadar içine kapanık insanlar var ki hani böyle fark edilmiyor. Üzülüyorum yani. Mesela birçok erkek kadınlar tarafından fark edilmiyor. Çünkü adam içine kapanık, konuşmaz. Hani böyle nasıl diyeyim, dümdüz averaj yaşıyor. Şimdi kadın da bakıyor, ha diyor bu çok sıradan birisi, ben ne yapayım diyor. Anlatabiliyor muyum? Onların da kendince haklı nedenleri var. Biraz insan biyolojisini tanımamız gerekiyor. Bize ne iyi geliyor? Bize iletişim kurmak, sosyalleşmek iyi geliyor. Bu bizim zaten genetik kodlarımızda var. Hepimiz sosyal canlılarız. Hepimiz sosyal canlılarız. Sosyal bir şekilde iletişim kurmamız gerekiyor. Karşındaki insan ne kadar iletişime kapalı olursa olsun nabza göre şerbet abi. Doğru adımları atarsan, doğru düğmelere basarsan karşındaki böyle bir süre sonra açılıyor. Ya ben 5 dakika önce tanıştığım adamın hayat hikayesini dinledim ya. Bakın 5 dakika. Sadece 5 dakika. 5 dakika önce tanıştığım adam bana bir saat boyunca hayat hikayesini anlattı. Şaka gibi geldi bana. Düşünün, doğru damara basarsanız, yani doğru hamleleri yaparsanız, karşınızdaki insanı dinlediğinizi ona hissettirirseniz o zaten size anlatacaktır. Ve iletişimin en büyük bölümü dinlemektir. Eğer iyi bir dinleyici değilseniz iyi bir iletişimci değilsinizdir. Bakın, dinlemeyi bileceksiniz. İnsanları dinleyin. Eğer sürekli konuşursan bildiklerini tekrar etmiş olacaksın. Ama eğer dinlersen yeni şeyler öğrenebileceksin. Bir de bu açıdan düşünün. Yani iletişim öyle nasıl diyeyim, çok önemli bir şey. Ağzımızdan çıkan kelimeler çok önemli. Kullandığın beden dili çok önemli. Jest ve mimiklerin çok önemli. İletişim kurarken göz teması kuruyor musun? Bunlar çok önemli. Bunlara önem vermemiz gerekiyor. Yani ezbere bir şekilde iletişim kurmayın. Kendinizi geliştirin abi. Ben nasıl daha iyi iletişim kurabilirim? Ben nasıl insanlarla daha etkili bir şekilde konuşabilirim? Bakın bu size her kapıyı açıyor. Gerçekten böyle. Eğer bir duruşunuz, konuşma böyle iletişiminiz iyiyse, diksiyonunuz düzgünse birçok yerde size kapılar açılıyor. Açılmasa bile arkanızdan insanlar ya bu çok kaliteli birisi diyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bunları ben yaşadım. Bana diyorlardı işte sen doğulusun, sen nasıl bu şekilde konuşuyorsun? Şiven, şivesiz bir şekilde. Ben diyorum ki ben böyle konuşmak istiyorum. Ben böyle konuşmak istediğim için böyle konuşuyorum.
Bu tamamıyla senin elinde olan bir şey. Gidip şiveli bir şekilde de konuşabilirim ama bunu yapmıyorum. Gerek yok. Ben daha düzgün, akıcı bir şekilde konuşmayı seviyorum. Net olmayı seviyorum, net. Karşımızdaki insanlara karşı net olun, şeffaf olun, dürüst olun. Bakın her zaman, her zaman ben bunu savunurum. Dürüst olun. Hata yapsanız bile dürüst olun. Dürüst olun abi. İletişim konusunda da dürüst olun. Kendinize karşı dürüst olun. Eğer iletişimde böyle bir yerde yetersiz olduğunuzu hissediyorsanız ben yeterliyim deyip kendinizi kandırmayın. Gidin bir uzmana danışın ya da ne bileyim araştırın. Ne yapabilirim? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Belki artikülasyon çalışman gerekiyor. Belki gidip diksiyon kursuna yazılman gerekiyor. Belki gidip ne bileyim eğer müzik söyleyeceksen şan dersine yazılman gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Belki kekeliyorsundur. Bunun için gidip bir eğitim alman gerekiyor uzmandan. O yüzden hani size tavsiyem eğitime harcadığınız parayı önemsemeyin. Eğitime verdiğiniz para yol, su, elektrik olarak size geri geliyor. Ben de eğitim aldım zamanında. Birçok eğitimler aldım. Diksiyona gittim, tiyatroya gittim, bilgisayar kursuna gittim, yüzmeye gittim. Hani birçok kursa gittim. Kendimi deneyimlemek istedim, böyle bir şeyler deneyimlemek istedim. Çünkü deneye deneye, bakın hayat deneye deneye öğrenilen bir şeydir. Kimisi gidiyor birçok kişisel gelişim kitabı okuyor, tamam mı? Tamam, okuyabilirsin, okey. Kadınları tavlamayla ilgili kitaplar okuyor. Okuyabilirsin, tamam, okey, oku. Okuma demiyorum ama iletişimin, insanlarla kurduğun bir iletişimin tamamı, bakın insan beyni, insan zihni, insan davranışları çok çetrefillidir. Çok böyle değişkendir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hepsi kitapta yazmaz. O adam sana yaşadığı şeyleri anlatıyor. O adam yaşadığı ve deneyimlediği tecrübelerini yazmış oraya. Anlatabiliyor muyum? Her şeyi yaşamamıştır. Çünkü değişken, anlatabiliyor muyum? İnsanlarla kuracağımız iletişimi tamamıyla deneyimleyerek öğrenebilir. Tamam, belli başlı şeyler vardır. Onları bilmen gerekiyor. Belli başlı kurallar vardır. Okey. Ama geri kalanını tamamıyla senin doldurman gerekiyor. İşte ben bütün gün kitap okudum, ben çok iyi iletişimciyim, öyle bir şey yok. Kitap okumak içe dönük bir aktivitedir. Dışa dönük olman gerekiyor. Dışa dönük olman için de etkinliklere gidebilirsin, sosyalleşebilirsin, dans kursuna gidebilirsin, tiyatroya gidebilirsin, sinemaya gidebilirsin, bir kursa yazılabilirsin, oradaki insanlarla tanışabilirsin. Bu tamamıyla sana kalmış dostum.